Merhabalar, Serdar Ekiz, Güneşler Başkan Yardımcısı. Bugün SolarVizyon etkinliğinde Ateş Bey'in Solarbaba'nın konuğuyduk. Güneş enerjisi ve mevzuat aşamalarını değerlendirdik. Güneş enerjisi Türkiye'de biliyorsunuz yaklaşık 10 yıldan beri lisans enerji sektörü, lisanssız elektrik üretimi yönetmeliğiyle büyüdü. Şu anda toplam güneş enerjisi yatırımı 9 gigawata yaklaştı. Bunun da %85'i lisanslı elektrik üretimi, yani bireysel tüketicilerin veya küçük yatırımcıların kendi sahalarından, çatılarına ürettiği elektrikten kaynaklanıyor. Bundan sonrası için Türkiye'de güneş enerji sektörünün daha da hızlı büyüyeceğine inanıyoruz. Yatırım maliyetlerinin düşmesi, enerji fiyatlarının yükselmesi, enerji kaynağı çeşitliliğinin azalması, işte hidroelektrikte kuraklık sebebiyle olan azalma, doğalgaz fiyatının aşırı yükselmesi güneş enerjisi daha cazip hale getiriyor. Ülkemizde ilgili kamu kurumlarının yatırım yapmasıyla birlikte potansiyel daha da büyüyecek. Önümüzde çok güzel günler güneşi bekliyor. Bundan sonrası için evsel kullanıcılardan artmasını talep ediyoruz, istiyoruz. Burada da Maliye Bakanlığı'nın KDV muafiyeti getirmesi, yani 25 kW 50 kW'a çıkardı yeni yönetmelikte. Buraya KDV muafiyeti gelmesiyle birlikte bu yatırımların da hızlanacağını bekliyoruz. Böylelikle enerji kooperatiflerinin tekrar önü açılarak küçük yatırımcıların güneş enerji sektöründe de taleplerinin yerine geleceğini düşünüyoruz. Ben Solarbaba ve SolarVizyon ailesine İzmir gibi bir memleketimizin en güzel şehirlerinden birinde bu etkinliği düzenlediği için ve Fon Solar IPT Solar ekibine de böyle bir etkinliğe sponsor oldukları için teşekkür ederim.